İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, milletvekillerimiz, siyasetçiler, belediye başkanlarımız, dostum Osman Kavala, Van Büyükşehir Belediye Başkanı Bekir Kaya, Can Atalay, tümünü ziyaret ettim. Herkese iyi yıllar dileklerini ilettiler, sevgilerini ilettiler, selamlarını ilettiler. Tabii sorun şu, Türkiye'deki rejim bir demokrasi değil, bir otokrasi ve kutuplaşmaya, düşmanlaştırmaya ihtiyacı var sürekli olarak kendisini üretebilmesi açısından. Bu nedenle Ekrem İmamoğlu da, siyasetçiler de, aktivistler de, avukatlar da maalesef hapisteler. Türkiye'de demokrasinin bedelini ödüyor. Uzun yıllardır ödüyorlar. Ve bu bedel Türkiye'de demokrasi için, adalet için ve özgürlük için. Türkiye'de cezaevinde kalmak, gözaltına alınmak neredeyse yerine getirilmesi gereken bir kamu hizmetine dönüştü. Ama şu bilinsin ki yapılan bu zulümleri ve bu zalimlikleri hiçbir zaman unutmayacağız.